Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin için çok sevdiğim bir arkadaşım olan Hakan'ın oğulları Egehan ve Mete'nin e, YouTube'da açtıkları bir kanala destek olmak için sizler için bir video hazırladım. E, bu videonun e, içeriği kitaplar hakkında, daha doğrusu iki tane kitap, hayatımı değiştirdiğine inandığım iki kitap hakkında. E, birincisi Rezonans Kanunu, yazarı Pierre Franckh. Diğeri ise hemen gösteriyorum. Kendini Hayatın Akışına Bırak, yazarı Roger Houston. Şimdi kitaplardan biraz bahsetmek istiyorum. Rezonans kanunu nedir? Rezonans kanunu, düşüncelerimiz ve hislerimiz kendimizi ve çevremizdeki her şey insanları etkiliyor. Düşüncelerini, hareketlerini. Mesela bunun içinde ne yapılmış? Bir antrenör bir futbolcusunu önüne almış ve arkasına geçmiş oyuncunun. Daha sonra e, ön tarafa diğer oyuncuları yerleştirmiş ve baş parmağını yukarı kaldırdığında bu olumlu düşündüğü hak anlamına geldiği için e, kollarını e, iki yana açmasını istediği futbolcunun kollarına vuruyor ve kolları aynı şekilde kalıyor. Daha sonra e, baş parmağını el aşağı yapıyor. Bu sefer olumsuz düşünüyor ve oyuncunun kolları hemen düşüyor. Buradan ne anlıyoruz? Demek ki düşüncemiz karşı tarafa aslında istemeden de olsa aktarılıyor. Yani pozitif düşündüğümüz zaman karşımızdaki insan da pozitif düşünecektir. Kendi çevremiz için e, iyi şeyler hissetmek istiyorsak onların iyiliği için kendimiz de iyi şeyler düşünmeliyiz. Kendimiz de bir şeyler başarmak istiyorsak e, kendimiz için iyi düşünmeliyiz. Bunu kalpten istemeliyiz. E, bu kitaptaki en önemli şey kalpten istemekle ilgili. Yani burada kalbin titreşim alanı, gücü beynin gücünden beş yüz bin kat daha fazlaymış. Yani bir şeyi kalpten gerçekten isterseniz o şey olur. Yani sadece düşünce, aman ben şunu düşüneyim olsun demekle olmuyor. Gerçekten olacağına inandığınız şeyi kalpten isterseniz o şey gerçekleşiyor. Diğer kitap ise e, Hayatı Akışına Bırak. Yani açıkçası söylediği, hayata çok fazla direnç göstermeyin. Olayı akışına bırakın olayları. Bazı şeyler olmayabilir. Bunu kabullenin. Ha, bu demek değil ki çaba göstermeyin. Çaba göstereceksiniz tabii ki. Ama e, o boşluk alanlarında kendinizi e, geliştirebileceğiniz alanlar bulacaksınız ve böylece e, belki de hiç çözüme kavuşamamış şeyler çözüme kavuşacak ve kendiniz için e, aslında dert ettiğiniz şeylerin ne kadar ufak olduğunu görmüş olacaksınız. Bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar.